Kendi partisel çıkar ve menfaatini bu aziz milletin ve bu vatanın, ülkenin çıkar ve menfaatinin önüne geçirdiğimiz gün Ya Rabbim sen bizi muvaffak kılma. Amin deyin abi.
Amin diyeyim.
Ya Rabbim eğer yalnız biz bu ülkenin ve bu aziz milletin çıkar ve menfaatini kendi partimizin ve şahsımızın çıkar ve menfaatinin önüne geçirirsek ve biz de talip olduğumuz bu koltuklara eğer layık ve ehil isek Ya Rabbim sen bizi muzaffer kıl, bu aziz millete biz hizmet edelim.
Adalet sarsılır. Allah'ım bize öyle bir duruş ver ki hiçbir düşmanımız kendisine haksızlık yapacağımız gibi bir kaygıya kapılmasın. Ve yine bize öyle bir duruş ver ki hiçbir dostumuz kendisine iltimas geçeceğimiz gibi bir ümide kapılmasın.
Sesle, oyla ben uyardığım zaman belki daha çok dikkat alacak. Maalesef ülkemizde oya bakıyoruz. Haliyle bu bağlamda yani benim verdiğim oy acaba boşa gider mi gitmez mi düşüncesi sağlıklı bir düşünce değil.